yedi numaralı Interstellar son yarışlarında iyi performans gösterdi. Son altı yarışındaki dereceleri arasındaki en iyi performansı iki olarak tamamlamış durumda. Bu da onun formunu gösteriyor. Handikapı da düşük. dört numaralı Reis son altı yarışında en az iki kez iyi dereceler elde etti. Handikapı da avantajlı durumda. Bu yarışta da öne çıkabileceğini düşünüyorum. on numaralı Nabadoma son altı yarışındaki dereceleri karışık olsa da sekiz yarışı biraz daha dikkat çekiyor. Düşük handikapı ile iyi bir performans sergileyebilir. on bir numaralı The Last Champion son altı yarışı da iyi. Dereceleri arasındaki en iyisi iki olarak tamamlandı ve elindeki handikap ile güçlü bir rakip olma potansiyeli var. altı numaralı Henna Girl son altı koşuda birincilik ve üçüncülük ile dikkat çekiyor. Uygun handikapı ile bu yarışta güçlü bir rakip olabilir. dört numaralı Hayati Mincani son altı koşuda iyi dereceler elde etti. Özellikle ikincilikleri ile formunu koruyor. iki numaralı Işin Bike son yarışta iki olarak formda olduğunu gösterdi. Handikap avantajını iyi kullanabilir. altı numaralı Tuğcu Sultan son altı yarışında sürekli üst sıralarda yer alarak dikkat çeken bir performans sergiledi. Handikabı da oldukça uygun. Bu nedenle kazanma şansı yüksek. iki numaralı Kimsesiz Baba son altı yarışında hemen her seferde ilk iki arasında yer aldı. Güçlü bir jokeyi var ve form durumu oldukça iyi. Bu yüzden kazanma potansiyeli yüksek. dört numaralı Tumbul Enes son yarışlarında tutarlı bir performans sergiledi ve iyi bir jokey ile mücadele edecek. Eldeki verilere göre iyi bir yarış çıkarması bekleniyor. bir numaralı Kral Serhat son altı yarışında iyi dereceler elde etti. Bu performansıyla yarışın favorisi olarak öne çıkıyor. iki numaralı Çikyu son yarışında ikinci olarak dikkat çekti. Güçlü bir jokey ile koşacak olması şansını artırıyor. on bir numaralı Queen Şeyma son altı yarışı arasında iki kez ikincilik elde etti. Performansı stabil, kazanma ihtimali yüksek. beş numaralı Power Warlander son yarışında dördüncü oldu ancak daha iyi bir yarış çıkarma potansiyeli var. Belirtilen handikaplar dikkate alındığında sürpriz yapabilir. iki numaralı Özerdem son altı yarışında gösterdiği iki, üç altı, sıfır, dört, üç dereceleri ile dikkat çekiyor. Handikapı seksen ve kilosu elli yedi. Bu da onun için avantaj yaratabilir. üç numaralı Uçan Yaprak son altı yarışında üç ve bir dereceler elde etti. Handikap seksen dokuz olarak belirlenmiş ve kilosu altmış bir. Bu da onun formunu koruduğunu gösteriyor. beş numaralı Zeybek A son altı yarışında üç, iki, iki, yedi, üç, sekiz gibi başlangıç sıralamaları var. Kilosu elli dokuz ve handikapı altmış sekiz. Bu da yarışta performans gösterebileceğini gösteriyor. üç numaralı Rusçuk son altı koşusundaki güçlü performansı ile dikkat çekiyor. Özellikle bir ve iki derecelerle gelmesi formda olduğunu gösteriyor. Handikap avantajı da mevcut. bir numaralı Hursida son altı yarışında da mücadeleci bir performans sergiledi ve en iyi derecesi üç. Sırada, iyi bir jokey ile birlikte başarı şansı yüksek. dört numaralı Single son altı koşusunda tutarlı sonuçlar aldı. Handikap puanı beklentinin altında ama performansı dikkate alındığında şansı yüksek. beş numaralı Tiz A Rocket son koşusunda bir gelmesiyle dikkat çekiyor. Yüksek bir performans sergileyebilir. beş numaralı İsmet'im son altı yarışta oldukça başarılı sonuçlar elde etmiş olan İsmet'im. Özellikle iki kez birincilik yaparak dikkat çekiyor. bin dört yüz metre mesafede yarış koşacağını düşünürsek, form durumu ve performansı ile öne çıkan bir aday. iki numaralı Gold Power ikinci at olarak Gold Power'ı değerlendirebiliriz. Son altı yarışında düzenli olarak iyi dereceler elde etmiş. Handikap değeri de oldukça tatmin edici ve pisti iyi değerlendireceğini düşünüyorum. altı numaralı Lion Pekan Lion Pekan son yarış performansıyla dikkat çekiyor. Özellikle son altı derecesinde birincilik ve ikincilik elde etmiş olması, bin dört yüz metre koşusunda şansının yüksek olduğunu gösteriyor. üç numaralı Musketeer Musketeer, son altı yarış derecelerinde istikrarlı bir performans sergiledi ve on altı handikap puanına sahip. Bu yüzden kazanma potansiyeli yüksek. altı numaralı Run for Win Run for Win dokuz numaralı Happy Birthday Happy Birthday. Son altı yarışında sekiz, sıfır, altı derecelerine sahip, on iki handikap puanı ona avantaj sağlayabilir.
üç numaralı Silver Horses son altı yarış dereceleri dikkate alındığında güçlü bir performansa sahip. Bu yarışta ön plana çıkabilir. dört numaralı Göz Göz Serkan dengeli bir performans sergiliyor. Son altı yarışında birincilik elde etmiş olması önemli bir avantaj. bir numaralı King Fatih ilk yarışındaki birinciliği ve diğer derecelerindeki tutarlılığı ile dikkat çekiyor. Favoriler arasında yer alabilir. beş numaralı Derko son yarışlarında istikrarlı bir şekilde iyi performans gösteriyor. İyi bir sonuç elde edebilir. iki numaralı Onofre son dereceleri göz önünde bulundurulduğunda koşabileceği en iyi pazartesi gününü bekliyor. Yarışta sürpriz yapabilir.